Hoş geldiniz arkadaşlar. Balkon güneşlik perdesi çeşitleri de olacak, farklı renk seçenekleri ile 75 lira. Paşabahçe'den 6 parça, küp kase takımı 25 lira. Rattan görünümlü, cam yüzeyli bahçe ve balkon masası 200 lira. Peluş minder 2 parça yer seti, farklı renk seçenekleriyle 60 lira. Braun'dan vakumlu, siyah nokta temizleme cihazı 90 lira. Cam demlikli, seramik süzgeçli emaye çaydanlık takımı, farklı renk seçenekleri ile 120 lira. Çift kulplu, 28 santimlik wok tava 95 lira. Paşabahçe'den altılı, ayaklı sunumluk seti 25 lira. Nakışlı dekoratif, 20 santimlik gold dekorlu kase 21 lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Ki çekmeceli, lüks ahşap orta sehpa, 100 santime 51 santim ölçülerinde 130 lira. Ascevher'den 7 litre kapasiteli, desenli düdüklü tencere 140 lira. Ayaklı dekoratif metal saksı 45 lira. Paşabahçe Alaca serisinden, üçlü bardak seti karma renklerde 15 lira. Ceveseden pişirgeç, 1100 watt gücünde davul fırın 400 lira. Güral porselenden, renkli kase çeşitleri de olacak adet fiyatı 7 lira. Dekorlu cam, 32 santim çapında tepsi çeşitleri 25 lira. 3 raflı çekmeceli, mutfak kiler erzak dolabı 230 lira. Porlant'tan 12 parça dekorlu, kahve fincan seti 75 lira. Silikon dipli ve silikon kapaklı, cam saklama kabı seti 3'lü set 40 lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. A'da camdan 7 parça, cam pasta sunum seti 55 lira. Askılı oturaklı, ayakkabılık set 100 lira. İşlemeli pamuklu, 140 cm 140 cm ölçülerinde püsküllü masa örtüsü çeşitleri 25 lira. Tek kişilik kapitoneli yaylı yatak 300 lira. 360 derece döner, dolap içi organizer tabla 10 lira. 5 parça ayçiçek dekorlu havlu, eldiven, tutaç seti 15 lira. Vakum ayaklı, köfte yuvarlama aparatı, yuvarlamatik 22 lira. 2 kişilik 4 parça renkli ayaklı, porselen fincan seti 40 lira. Dekoratif metal, ekmek sepeti sunumluk 15 lira. Pratik asılabilir, büyük boy balkon masası 50 lira.
Kapaklı renkli, üçlü fırın sütlaç kase takımı 13 lira. Kristal lüks cam vazo 23 lira. Filtreli infüzyon ve detoks sürahi, 1,5 litre kapasiteli 50 lira. Güral porselenden 6 parça 22 santimlik, etnik desenli pasta tabak takımı 35 lira. Dinamik manuel çırpıcıda olacak, fiyatı ise 20 lira. Dekoratif 75 santim çapında, ahşap rustik ayna 45 lira. Üçlü hasır görünümlü plastik sunum kayık tabak, karma renklerde set fiyatı 10 lira. Arnika'dan 750 watt gücünde, 2 yıl garantili elektrikli süpürge 550 lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.